1991 yılında MESİAD'ın kuruluşu gerçekleşir. 9 kişilik kurucu üyenin katılacağı ilk gündem şöyledir. Sayın Ali Doğan'ın isteğiyle Sayın Tarık Antalyalı tüzüğü okudu. Sayın Ali Şahin'in isteğiyle tüzüğün amaçlarına liman, turizm ve serbest bölge ilave edildi. Üye giriş aidatının 3 milyon TL olması ve taksitle ödeme kararlaştırıldı. Görev bölümü ve yapılacaklar belirlendi. Dernek belgeleri Hüseyin Toker tarafından tescil edilmek üzere İçel Valiliğine teslim edildi. İçel Emniyet Müdürlüğü'nden polis memuru Sami Demir tarafından 1 Mart 1991 Cuma günü saat 11.35'te ile tescil edildi.
MESİAD Mart 1991 yılında kurulmuş. Mersin'de, ülkede fikir üretmiş bir sivil toplum kuruluşu örgütü. Mersin'de hem ekonomik hem sosyal hem sanatsal konularda toplumun isteklerini, talepleri doğrultusunda duyarlı olan, fikrini söyleyen bir STK. Sanayicilerin sesi, kulağı, gözü olan bir STK. Mersin'deki projelerle yakından ilgilenen, Ankara'da takipçisi olan, birçok kuruluşun önderi olan bir güzide bir STK'dır. Kentte dair ne kadar proje varsa MESİAD bunun öncülüğünü, fikir öncülüğünü yapmıştır. Her zaman bu uğurda lobi faaliyetleri, çalışmalar Ankara'da, bakanlıklarda, buradaki idarelerde öncü bir STK olmuştur. Bu rolü hiçbir zaman yadırganamaz ve her yerde söylenmelidir ve her zaman da söyleriz bunu. MESİAD olarak gerek Mersin'deki yatırımlarla ilgili lobi faaliyetleri, özellikle Çukurova Bölgesel Havaalanı mesela bu konuda büyük çalışmalarımız oldu. Tarsus kıyı kesimi, Çukurova'daki projeler, buradaki yatırımlar, konteyner ana limanı konusunda lobi faaliyetleri yürüttük. Bunu birçok toplantıda dile getirdik. Barajlar konusunda önemli faaliyetlerimiz oldu. Karboğazı Turizm Bölgesi konusunda önemli faaliyetlerimiz oldu. Tarımsal gezilerimiz, diğer bölgesel gezilerimiz konusunda hiçbir konuda Durmadık, sürekli çalıştık. 30. yılın da bizim dönemimize denk gelmesi ayrıca bir onur verici bir durum. 30 yıl bir STK'nın olması büyük bir, neredeyse yarım yüzyıla yakın bir dönem, bir STK. Gücünden hiçbir şey eksilmeyen bir STK. Her zamanki o gücünü koruyor. Bu pandemi dönemi ve diğer kriz dönemleri bu döneme denk gelmesi de bir dezavantaj olmasına rağmen üyeleriyle, yönetimiyle, başkanlarıyla her zaman güzide bir STK olduğunu kanıtlamıştır Mersin'de.
90'lı yıllarda Türkiye'de iş dünyası hızlı bir şekilde örgütleniyordu. O zaman 1971'de TÜSİAD kuruldu. 1971'de BUSİAD kuruldu. Ama 90'a kadar başka bir SİAD yok. 90'dan sonra Anadolu'da SİAD'lar kurulmaya başladı. MESİAD da ilk SİAD'lardan birisidir. Kurulan SİAD'lardan birisidir. Ankara ziyaretlerimiz yoğun olurdu bizim. Yani sık olurdu. İkincisi Ankara ziyaretlerine giderken somut projelerle giderdik. Projelerimizi rapor haline getirirdik. Bu projeleri rapor haline getirdiğimizde ilgili mesela Cumhurbaşkanlarına götürür sunardık. Başbakanlara sunardık. Ve onunla ilgili bir de bakana sunardık. Bu şekilde. Bir de bizim milletvekillerimizle birlikte takip ediyorduk bu projeleri. Milletvekillerimizin tabii katkısı, sonuç almada katkısı çok büyük olurdu. Milletvekillerimizle parlamentoda toplantı yapardık ama bütün siyasi partiler milletvekili katılırdı. Mersin'in o dönem 12 tane milletvekili vardı. 12 milletvekiliyle ortak toplantı yapardık, ortak karar alırdık. Ortak toplantı, ortak karar alma sürecinde zaten milletvekillerinin motive olmasıyla birlikte yerel basının çok büyük desteği vardı burada. Yerel basın da bizim milletvekilleri üzerinde kamuoyu oluşmasında büyük etki sağlardı. Yani Ankara gidişleri çok etkileyiciydi. Biz çok giderdik. Yani KOSGEB konusunda Ankara'ya çok gidişlerimiz oldu. Projeler konusunda çok gidişlerimiz oldu. Ama şöyle söyleyeyim, iyi sonuç alıyorduk. Mesela bir örnek vereyim ben. Biz Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nde toplanıp 50-60 kişi bazen, bazen 30 kişi, bazen 40 kişi. İlk gittiğimiz yer meclis olurdu. Mecliste milletvekillerimizle toplantı yapmak için. Marş söyleyerek meclise girerdik. Marş söyleyerek meclisten çıkardık. Böyle bir heyecan vardı. Bunu da Mersin yerel televizyonlar çekerdi. Kentte yayınlanırdı. Kentte de kamuoyu olsun diye.
Şimdi organize sanayi bölgesinde biz müteşebbis teşekkül kurulmasını istiyorduk. Müteşebbis teşekkül bir de bölge müdürlüğünün sahibi olsun diye bölge müdürlüğünün kurulmasını istiyorduk. O zaman da Sayın Valimiz Çetin Birmek vardı. Vilayetten yönetiliyordu organize sanayi bölgesi Hasan Bey vasıtasıyla. Biz bu şekilde olmaz, müteşebbis teşekkül kurulsun, bölge müdürlüğü atasın, bölgenin sahibi olsun diyorduk. Onu tabii gecikmeler neden oldu, bir de fikrimiz şey görmedi. Kabul görmedi. Kabul görmeyince biz de ona karşı direnç gösterdik. O dirençten biri bir basın toplantısında müteşebbis teşekkül kurulmazsa, bölge müdürü atanmazsa biz valinin önüne iş adamları olarak çadır kurup açlık grevine başlayacağız demiştik. Daha sonra bunu valiye de ilettik kendisine. Sonra arkasından Sanayi Bakanı'na gittik. Sanayi Bakanı'na da ilettik. Sanayi Bakanı hatta ben Mersin'e gelmek istiyorum dedi. Ben de dedim ki müteşebbis teşekkül kurulmadan, bölge müdürü atanmadan gelemezsiniz. Biz sizi Mersin'e sokmayız dedim Sanayi Bakanı'na. Sanayi Bakanı da valimizi aradı telefonla. Hem müteşebbis teşekkül kuruldu hem de bölge müdürü atandı. O zaman Sanayi Bakanı Sayın Tahir Köse'ydi.
Ben MESİAD'ın ilk kurucularından bir kişiyim. 9 arkadaşla bir araya gelerek kurduk. Hatta toplantının ilk başkanlığını da bizim bir ay kadar önce Hakk'a yürüyen Ali Şahin Bey'in ofisinde bir araya gelerek ilk toplantının başkanlığını da ben yaparak 9 arkadaşımız işte rahmetli Hüseyin Toker Bey'in başkanlığında bunun kuruculuğunu yaptık. Bir ihtiyaçtı. O anda Hakk'a giden, yürüyen arkadaşlarımıza Hak'tan rahmet diliyorum. Mevcut yaşayanlara da sağlıklı uzun ömür diliyorum. Önemli çalışmalar yaptık MESİAD olarak. Neredeyse Ankara'yı her zaman aşındırdık. Sonra da diğer en önemli MESİAD'ın projelerinden organize sanayi ve üniversiteden sonra da rahmetli Fikri Bey'in de bizimle beraber olduğu dönemde Tarsus Kazanlı Turizm Projesi'yle büyük ilgilendik. Sonra da Karboğazı turizmi, tarıma dönük çalışmalar, efendim şeyin kuruluşunda tüm aktif, yani kentin Önemli kuruluşlarında MESİAD olarak hep yer aldık. Örneğin Kent Konseyi'ydi. İşte girişimcilikle ilgili derneklerde, organize sanayinin müteşebbis heyetinde MESİAD olarak yer aldık. Bunlar hala da devam etmektedir. Sonra hem bizim dönemimizde bu önemli projeleri aldığımız işte organize sanayi olsun, turizmle ilgili olsun, sonra Karboğazı'nın Karboğazı Turizm Kompleksini gündeme MESİAD olarak alındı. İlimizin önemli konularından ulaşımlarıyla ilgili, havaalanı ile ilgili çok büyük, günümüzden bugüne kadar hep MESİAD olarak büyük çaba sarf ettik. Umarım o da yakın zamanda herhalde iyi olacak inşallah. Küçük sanayi siteleriyle uğraşlarımız oldu, desteklerimiz oldu MESİAD olarak. Ayrıca Tarsus ihtisas şeylerine de MESİAD olarak katkı koymaya çalıştık. Organize sanayi bölgelerine MESİAD olarak. Hala da yine devam eden projelerin içerisinde hala MESİAD devam etmektedir. Yani 91'lerde kurulan MESİAD işte 30. yılını yaşıyoruz. Aynı projelerin takipçisi olarak da devam ediyoruz. Umarım bundan sonra da aynı heyecanla bu projelerin takipçisi olacağız. Gündemde tutmamız gerekiyor. Bizim çalışmalarımızı hem kentin diğer sivil toplum örgütleri, odalarımız, yerel yönetimlerle ve kamu yönetimiyle, özellikle valiliklerimizle falan hep birlikte yürütmeye çalıştık. Bir ayrılık falan da söz konusu olmadı. Şimdiye kadar da aynı ahenk içerisinde çalışmalarımızı yürütüyoruz. Artık ben yıllarca işte 30 yılda MESİAD'la kalktık, MESİAD'la oturduk. Benim eşim der ki sen bizden fazla MESİAD'ı, çocuklarımızdan fazla MESİAD'ı düşünerek MESİAD'la kalktın, MESİAD'la oturduk der. O zaman hatta şöyle de bir anı vardır. Ben oğlumu askere götürürken mi? Öyle tahmin ediyorum veya bir şehir dışındaydım. Eşimle gidiyordum. Mustafa Bey beni aradı. Ali Bey neredesin falan yere. İşte şurada bir toplantı var, gitmemiz gerekiyor. Hanım da yanımda tabii. Ya Mustafa Bey dedi, yakamızdan düşün dedi ya, ne istiyorsunuz kardeşim dedi siz dedi. Böyle dedi yani bu kocamdan vazgeç dedi. Mustafa Bey de hemen dedi ki anam sen bizim arkadaşımızdan vazgeç. Sen ne istiyorsun? Biz projeler yürütüyoruz dedi. Yani sen bizim arkadaşımızın yakasından düş dedi. <laughs> Böyle de güzel yani güzel hoş anılarımız vardır yani böyle.
Ben çok şey öğrendim MESİAD'da bir araya gelmekten, arkadaşlarımızı birlikte fikir teatisinde bulunarak güzel anılarımız oldu. Bugüne kadar da çok çok şükür çok iyi diyaloglarla getirdik. Bundan sonra da ben inanıyorum ki arkadaşlarımızla çok daha güzel çalışmalar yaparız.
MESİAD bundan 30 yıl önce 8 tane değerli arkadaşımla birlikte kurmak üzere yola çıktık. MESİAD sadece Mersin sanayici ve iş insanlarından değil, Mersin'de olan tüm sorunlara eğilen, tüm sorunları gündeme getiren, projeler üreten ve kurulduğu günden bugüne her geçen gün büyüyen, katkı veren, şehre projeler üreten, sorunlara sahip çıkan, iş adamlarımızı örgütleyen kuvvetli büyük bir kuruluş olmuştur. Kurduğumuz ilk günden bugüne baktığımız zaman kurduğumuzda dernek sıkıntılı zamanları yaşamaktaydı. Dernekler sıkıntılı zamanlardan geçmekteydi. Derneklerin kurulması zordu. Ancak o günden bugüne çok mesafeler kat edildi. Tabii ki bir derneğin 30 yıl gibi bir sürede ayakta kalabilmesi çok zordur. Ama bunda başta çok çok değerli üyelerimizin, görev alan başkan, yönetimin, bu konuda MESİAD'a hizmet veren her kademenin büyük bir özverisi ve önemi var. MESİAD bugüne kadar bu şekilde güçlü bir şekilde, birlikte ve güçlü bir şekilde ayakta geldi ve bu sene büyük bir sevinçle 30. yılımızı kutlamak üzereyiz. MESİAD bizim çocuğumuz gibi. Küçükken var ettik, bizden sonra gelen arkadaşlarımız üzerine katkılar koydu. Büyüyerek dev bir kuruluş haline geldi. Tabii ki arkamıza baktığımızda bu görüntü biz, ben ve şahsım ve tüm kuruculara onur ve gurur vermektedir. Ve iyi ki MESİAD gibi bir kuruluşun kurucusu durumundayız. İyi ki MESİAD bugünlere kuvvetli bir şekilde geldi.
MESİAD'ı biz 90'lı yılda, 1991 yılında kurduğumuzda hedefimiz sanayicileri bir araya getirmek, sivil toplumdaki iş adamlarıyla birlikte ekonomimizi kalkındırmak için Çalışmak, üretim yapmak, ihracatı artırmak için biz bu MESİAD'ı kurduk. MESİAD o günden bugüne çok sayıda üyeler kaydederek bu seviyeye gelmiştir. Bundan sonra da daha iyi olacağını ümit ediyorum. Diğer sektördeki arkadaşların MESİAD'ın bir üniversite olduğunu, buraya gelen kişilerin ne derece ciddi bir sivil toplum örgütünün birleştiği yer olduğunu bizlere dışarıda anlatmaktadır. Bizler de bundan gurur duymaktayız. Gelecekte inşallah daha iyi başarılı işler yapacağını ümit ediyorum MESİAD. Biz bu MESİAD'ı kurduğumuzda Mersin Bakanımız Sayın Rüştü Kazım Yücelen rahmetlik MESİAD'ın Toroğlu Apartmanı'nda ilk ofisini açtık. Bakanlıktan bize bir telefon geldi. Rüştü Kazım Yücelen'in aradığını söylediler. Ofisimize telefonu, efendim, faksı aldık. Fakat faksı kuracak ve kullanacak elemanımız yok. Hiçbirimiz anlamıyoruz. Personelden içeride temizlik yapan sekreteryadaki memurlar beni çağırdılar. Hepsi tir tir titriyor. Cevap veremiyor telefona. Aldım telefonu, buyurun dedim. İşte bakanlıktan arıyorum. Sayın Bakanımızın size iletmesi için bir faks gönderecektik. Durumu izah ettim. Konu nedir dedim. Mersin Üniversitesi'nin arsa istimlakı için özel idareye 9 milyon lira para gönderildiğini size bildiririm dedi. Üniversitenin ilk kuruluşunda yapmış olduğumuz bu katkı bize çok büyük bir sevinç vermiştir, gurur vermiştir. Biz bunun önderliğini yaptık iş adamları olarak. MESİAD benim için bir üniversite. Bilene tabii. Buranın pür dikkat dinleyen, toplantılara katılan saygıdeğer arkadaşlarımızdan edindiği bilgi mutlaka buraya kaydolan kişinin bir nebze üniversiteyi bitirmesi lazım. Üniversitenin başarılı olduğunu ben burada öğrendim.
MESİAD bilindiği gibi kurulduğu andan itibaren bugüne kadar hiç fire vermeden bir neferi oldum. Ve bundan da büyük bir şeref duyuyorum. MESİAD bizim için Mersin'e, istikbaline etkili olan önemli noktalardan birisidir. Mersin Sanayici İş Adamları Derneği olarak Mersin'deki sivil toplum örgütlerinin, Ticaret Sanayi Odası da dahil olmak üzere bunları hareketleyen, bunlara rekabete giren ve Mersin'e çok katkı sağlayan bir sivil toplum örgütü olması dolayısıyla büyük bir haz ve mutluluk duyuyorum. Şu anda bayrağı çok daha yukarılara taşıyan arkadaşlarımız sayesinde MESİAD sadece Mersin'le ilgili değil, Türkiye çapında çok önemli ve hak ettiği yere gelmiştir. Tabii çok anımız var. Bunlardan bir tanesini anlatayım. MESİAD yönetimi olarak Ankara'da Sayın Cumhurbaşkanımız, Allah rahmet eylesin, rahmetle anıyorum, Süleyman Demirel'e ziyarete gitmiştik. O bilinen kırmızı örtülü masada oturuyoruz. Herkes kendine göre bazı düşüncelerini aktarıyor. Sayın rahmetli Cumhurbaşkanı da onlara düşüncelerine göre cevap veriyor. Ben de müsaade istedim kendisine. Sayın Cumhurbaşkanım, biliyorsunuz Mersin'de bir nükleer santral hadisesi var. Biliyorsunuz ki biz sizleri enerji potansiyelinizin yüksek olması hasebiyle barajlar kralı ve bu konuda çok başarılı bir inşaat mühendisi olmanız ve başarılı bir enerji konusunda başarılı bir kişi olduğunuzu bildiğimizden bu düşüncemi size aktarmak istiyorum dedim. Nedir dedi? Nükleer santral sıcak su yerine soğuk su sirkülasyonu isteyen ve ille de deniz kenarı olması şart olmayan bölgelerde Kurulabilir. Yani dedi, yani dedim, özetle Mersin yerine Karadeniz, Akdeniz'den daha soğuk suya sahip. Ayrıca nükleer santralın şu anda seçilmiş olduğu bölge turizm potansiyeli açısından çok önemli. Acaba dedim bu Karadeniz veya o bölgelere yakın bir yerde olamaz mı dedim. Kaşlarını çattı rahmetli Süleyman Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel. Dedi ki siz dedi bu meseleleri bilemezsiniz dedi. Ve bu şekilde cevaplandırdı. Ben de yerime oturdum. Daha sonra Sayın Cumhurbaşkanı'na MESİAD adına bir tablo verecektim. Ayağa kalktım. Sayın Cumhurbaşkanım bunu size takdim etmek istiyorum dedim. Bana kızmış olacak ki yaverine döndü. Al al bunun elinden bunu al dedi. Ve kendisine takdim etmeme izin vermedi. Bu anı <laughs> benim çok hoşuma gitti. Zaman zaman işte anlatıyorum. Evet. MESİAD benim için çok şey ifade ediyor. Bunların başında Mersin Sanayici İş Adamları Derneği olarak tüm arkadaşlarımızla kol kola girmiş Mersin'in potansiyelini daha ilerilere taşıyabilmek için harekata geçmiş bir birlik ifade ediyor. Ayrıca Mersin zaman zaman çıkmaz sokak diyenler için Mersin'imiz çok ciddi bir potansiyeli olan ve ileriye yönelik istikbal vadeden bir yer. Bunun içinde Mersin Sanayici İş Adamları Derneği bir lokomotif görevi üstlenmiş durumda. Mersin MESİAD bizim için çok önemli, benim için de çok kıymetli bir evladımız gibi bir şey.
Mersin için daha nice projeleri hayata geçirmeyi hedefleyen MESİAD, bölgenin gücü olmaya devam edecektir. Çeyrek asırı aşan tecrübesiyle Mersin ve bölge için üreten MESİAD. Güçlü MESİAD, güçlü Mersin.